Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın eksen eğikliğinin sonuçlarıyla ilgili bir oyun oynayacağız. Oyunumuzda gündüzü ifade eden güneş işaretini, geceyi ifade eden çarpı işaretini, gece ve gündüzün eşit olduğunu ifade eden eşitlik işaretini kullanacağız. Şimdi sırayla herkes bir tarih söyleyecek. Sırayla değil, oyunun akışına göre değişecek bu. İlk doğru hareketi yapan bir sonraki yönergeyi veren kişi olacak. Oyuna ben başlayabilirim. Bir tarih söyleyeceğim ve kuzey veya güney yarımküreden birinin ismini söyleyeceğim. Orada hangi mevsim uzunsa, gündüzler uzunsa güneşi, geceler uzunsa gece işaretini, eğer eşitse eşit işaretini yapıyoruz. Tarihi söylüyorum. 29 Haziran.
Nerede?
Neredeyiz? Neredeyiz?
Neredeyiz?
Kuzey yarımküredeyiz.
Hangi yarımküre?
Kuzey.
Güney. Kuzey mi güney duyamadım ben.
Kuzey yarımküredeyiz.
Tamam.
Ben evet tutuldum, özür dilerim. Mehri ilk yaptı. 29 Haziran dediğimde Mehri ile Betül yaptı gibi ama Mehri sanırım.
Mehri'nin içine doğmuş.
O yüzden Mehri'ye topu atıyorum.
Tamam, o zaman ben bir tarih söylüyorum. 23 Eylül'de Güney Yarımküre'deyim. Sevilay. Ben onu gördüm. Betül Hocam ya da Sevilay
Betül gördüm ben ama Sesini kaçırdık ya.
müydü? Tamam, Betül olsun.
<laughs>
Peki, 31 Ekim'de Güney Yarımküre'deyim.
Hmm.
Hareket unuttum.
Güney Yarımküre'deyim. <laughs> Gözde doğru yaptı diye gördüm ben.
Ne?
Doğru.
Evet.
Peki. 5 Haziran'da Ekvator'dayım. İlk kim yaptı? Belgin hocam yaptı ilk galiba.
Ben Sevilay hocama atıyorum topu.
Çok hevesliydi az önce.
Peki Sevilay.
Evet.
<laughs> 5 Şubat'ta Güney Yarımküre'deyim.
Ne yarım?
Evet, Belgin Hocam ilk yaptı.
Peki. 23 Eylül'de Güney Yarımküre'deyim. Mehri yaptı.
15 Şubat'ta Kuzey Yarımküre'deyim.
Cevap verdin hocam. Cevabını verdin ama bilmiyorum yani. Hadi bakalım.
Sanki bana öyle geldi.
Hocam yaptı. Bu arada eşit değil hocam.
Eşit değil, değil mi? Ben de hocam kopya aldım gibi hissettim. Bir an öyle şey
O zaman yanlış yönlendirme var öğretmenim.
Burada şey kısmını da ekleyebiliriz arkadaşlar.
Şaşırtmacalı.
Ufak ufak.
yanlış manipülasyon var.
Pardon. Seviyeye göre, yani lise seviyesinde ülkeleri de ekleyebiliriz. İsterseniz bir iki tane bilebileceğimiz ülkeyle de gidip oyunu bitirelim. Yapmayanlardan sormak isteyen var mı? Serena Hocam.
Evet, 28 Ocak'ta Finlandiya'dayım.
Finlandiya.
Finlandiya.
Evet. Evet. <laughs> İlk Belgin hocamı gördüm gene ilk.
Aslı Hocama paslıyorum.
Peki.
10 Aralık'ta Meksika'dayım.
Ya çok emin değilim ondan.
Evet, gündüz olması gerekiyordu.
Ekvatora yakın mı?
Güney.
<laughs>
Gündüz. Güney yarım kürede mi?
Bir de ülkeleri ülkeler bazlı oynasak bayağı kafamız karışacak Belgin Hocam ama çok keyifli.
Evet.
Yani coğrafya bilgisini geliştirmek için de çok keyifli bir oyun bence.
Evet.
Evet, oyunumuz bu şekildeydi. Teşekkürler Aslı Hocam.
Ben öyle bayağı zorlanırmışım şeklinde.
Teşekkürler. Evet.
Başka uyarlama yapabilir miyim? Yani başka bir oyuna aklınıza gelen bir şey. Derya Hocam.
Derslerle ilgili semboller bulabiliriz. Coğrafyayla ilgili gece, gündüz ve eşitlik sembollerini bulduk. Farklı bir derste beden eğitimi olabilir, matematik olabilir. Onlarla ilgili sembollerle uygun sorular hazırlandığında uygun sembollerle eşleştirerek oynanabilir.
Ya ben bir fark böyle söyleyince bir çağrışım yaptı bende de. Her dersin bir sembolü olabilir. Yani en azından 3-4 ders belirlenip sonra bir konu ya da bir cümle söyleyip hangi dersin içeriği olabilir, hangi dersle ilişkilendirebiliriz.
Çok güzel.
Sonra onun sembolü.
Sembol deyince bana da çağrıştırdı beden eğitimiyle ilgili.
Sembol bir çağrışım yaptı.
Yani evet, ya bir sürü branşın temel hareketlerini, ya şimdi biz bu şekilde gündüz diyoruz ama gündüzde parmak pası ya da basketbolda şut tekniği de kullanabiliriz ya da eşit, bu şekilde sembolleri kullanarak daha farklı çalışması sağlayıp hem de branşların temel tekniklerini de oturtmasını sağlayabiliriz.
Beni daha farklı çalışma.
Oyun kuralları da olabilir tabii bu arada yani. Mesela hakem işaretleri yapılabilir.
Hmm.
Hmm.
Var mı başka fikri olan? Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz Belgin Hocam.
Teşekkür
Bitirebiliriz.
Teşekkür ederim.
<coughs>